Evet arkadaşlar. Şimdi bu TNT'lerin Şimdi o kadar anı. Şimdi o kadar anı arkadaşlar. Kadar anı. Patlıyor. Bu videodan bomba bir like bekliyorum. Bomba bir izlenme de bekliyorum. Aga be. Her şey yakaladı. Aa, kinetik enerji. <laughs> Ben oyunun bu kadar hızlı çökeceğini tahmin etmemiştim ya. Çok güzel patladı. Abi bu trenler falan filan patlamadı. Sanırım PC çöktü. Böyle bir şey. Ya buradaki TNT'lerin hepsi yok olmuş mu? Abi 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 abi. Abi bayağı patladı bu. Yeter la. Mesela şu yazıya gitsem yazı patlamış mı? Ama TNT yağmuru buraya da geliyor ya ya. Evet arkadaşlar, bu yüzden nasıl bir oyun çıkartılır onu öğrendik. Bu videoyu bomba like bekliyorum. O zaman arkadaşlar görüşürüz.